Biliyorum, yaralarınız var. Ailelerinizi, sevdiklerinizi kaybettiniz. Ne yapsak onları getiremeyiz. Ama eminim onlar sizden bir tek şey isterdi. Ne yapın, edin, umudunuzu kaybetmeyin çocuklar.
At silahını!
Planlayanı, tetikçisi, herkesi bulacağım. Kimin eline kanın bulaştıysa hepsi tek tek bedelini ödeyecek.
O zaman partiyi biz organize edelim ha? Ne dersiniz çocuklar?
Thomas da gelince bu işi bitiririz.
Plana göre hareket edeceğiz. Hedefimiz Goran.
Kadir nerede? Gördünüz mü?
Hep bu anı beklemiştim. Aşağılık herif.
Ben anladım senin derdini. Sen kardeşinin yanına gitmek istiyorsun.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.